Diğer bir soru, idareciliğimiz yeterli olmadığından ya da usul bilmediğimizden dolayı bazen arkadaşlarımızın önünü tıkayabiliyoruz. Bu da sıkıntılara sebep oluyor. İdeal bir idarecide bulunması gereken vasıflar nelerdir? İki boyutlu idareci ifadesinden ne anlamalıyız? Deniyor. İdareci ile alakalı mülahazalarımızı değişik zamanlarda siz yer yer onu kaynağını biliyorsunuz, takip edebilirsiniz. Belki şöyle demek de mümkündür. Enbiya-i İzam'ın hayatı seniyeleri, Evliya-i Fiham'ın hayat tarzları, Asfiya-i Kiram'ın davranışları, iyi bir idarecinin davranışını sergiler esasen. Onları tanıdığımız, onları birer endam aynası halinde karşımıza koyduğumuz, onlara göre şekillendiğimiz ölçüde zannediyorum hayatımızı idareci olarak arızasız yaşar ve çevremizde, çıraklarımız üzerinde olumsuz iz bırakmayız. Müessir oluruz. Fakat ben yine de şunu arz edeyim. İdarecilik, idareciliktir. Bir liderlik demektir aynı zamanda. İnsanın liderlik dairesi geniş olursa ülke idare eder. Biraz daralırsa bölge idare eder. Biraz daralır, şehri idare eder. Bir mıntıkayı idare eder. Bir üniversite hazırlık kursunu idare eder. Bir okulu idare eder. İdaresi ölçüsünde. Hatta o büyük idareciliğe yürüme mevzu, onun en makul yolu ve en iyi yetişme ve yetiştirme yolu da bugün sizin tabi bulunduğunuz bu idarecilik sistemi ve vetiresidir. Yani evvela küçük bir ünitede, bir birimde başlamak, orada başarılı olmak, bir üste sıçramak, bir üste sıçramak, bir üste sıçramak, hemen her konumda çıraklık yaşayıp sonra üstatlığa sıçramak. Üstatlığa sıçramak, doğrudan doğruya hem bilgiyle hem de tecrübeyle çok iyi yetişmenin yoludur. Zannediyorum siz gelecekte daha geniş dairede Allah'ın sizi ihsan ettiği misyonu eda ederken nasıl bir yolla o noktaya geldiğinizi daha iyi göreceksiniz ve Allah bizi nerelerden geçirirken, feleğin çemberi diyebilirsiniz halk ifadesiyle, onca feleğin çemberinden geçirirken meğer bunları hedeflemiş, bunları gerçekleştirmeyi murat buyurmuş diyeceksiniz. Ben bunu duyuyor ve görüyor gibiyim bugün diyeceksiniz. Allah bizi bu yollardan geçirdi. Ben bu sahada hizmet veren arkadaşlarımızı katiyen idarecilikte başarısız görmedim. Aksine yakınında bulunanlar hep onlara şahittir. Onların yanında yanıma gelenlere arz ediyorum. Dün de yine birisini arz ettim.
Nasıl oluyor bizim bu okullarda arkadaşlar böyle başarılı oluyorlar? Ve siz hafife almıyorsanız ben sizi şöyle resmettim. Dedim ki üniversiteden mezun oluyor, çiçeği burnunda delikanlı, ne talebe okutmuş ne talebe idare etmiş. Okuduğu dersleri de anlatacak kadar bellemiş mi bellememiş mi belli değil. Okulu nasıl sınıf geçmiş bilemiyoruz hiç. Fakat biz bu arkadaşlar arasında kıvam ve seviye aramadan yurdun içinde, yurdun dışında sadece mesleklerine, branşlarına bakıyoruz. Ama bu arkadaşlarımız bizim Türkmenistan'a gittiler, Özbekistan'a gittiler, Kırgızistan'a gittiler, Azerbaycan'a gittiler. Türkiye'de okullarımızda, olimpiyatlarda talebeleri, dünyada, dünya olimpiyatlarında, dünya talebelerinin önüne Allah'ın inayetiyle çıkardıkları gibi, bizim fanusumuzu kırdıkları gibi, aşağılık duygusundan bizi kurtardıkları gibi, gider gitmez Asya'da da aynı şeyi gerçekleştirdiler. Özbekistan'da olimpiyat birincileri var, derece alanları var. Türkmenistan'da derece alanları var. Kazakistan'da derece alanları var, Kırgızistan'da derece alanları var. Ve aynı zamanda federasyon içindeki cumhuriyetlerde olimpiyat kazananları var. Kazananları var. Ve bunlar bir kredidir, bir itibardır. O ülkelerin sizi kabul etmesi adına. Ve ben bunu her zaman anlatıyorum. Öyleyse nedir bu arkadaşların kerameti? Bu arkadaşların kerameti harikulade performans göstermek. Bir talebe gibi dersine çalışmak. O talebenin kafasına dersi sokmak için adeta ölesiye çalışmak. Mütalada tıpkı başkası bir talebenin eline defteri verir, bunların başında dur. Bir talebe gibi gidip mütalada talebenin başında durmak. Öğretinceye kadar zorlamak. Okulumuzda da, üniversiteye hazırlık kursumuzda da eğer Allah size başarılar ihsan ediyorsa وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى وَاَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى. İnsana sayinden başka bir şey yoktur. Ve sayinizin semeresini göreceksiniz. Görüyorsunuz. Dünya da görüyor bunu. Siz tecrübeyle doldurulacak boşluğu, bilgi birikimiyle doldurulacak boşluğu, iyi bir eğitim görmekle doldurulacak boşluğu, bunlarda boşluklar vardır. Yüksek performansla dolduruyorsunuz. Ciddi bir cehdle, ciddi bir gayretle dolduruyorsunuz. Arkadaşlarınız onunla doldurdular. Allah sayenize, cehdinize, gayretine, ze, say, cehd ve gayret ilave buyursun. Sizi küheylanlar gibi şahlandırsın. Bu açıdan ben idarecilerimizi başarısız görmüyorum.
Ama bu yaşta, bu başta bu kadar başarılı olur diyorum. Ümit var olunuz. Yine de biraz evvel arz ettiğim gibi tenkit etmemeye çalıştım. İlle de yüzde yüzü halletmeyi düşünüyorsak bu işi gayeyi hayal haline getirmeliyiz. İdeal bir, ideal bir idarecide bulunması gerekli olan vasıflar diyorlar. Çok su götürür bir mevzu. Ben kestirmeden bir şey diyeceğim. Sonunda da zaten onu diyor ki, iki boyutlu idarecide ifade, ifadeden ne anlamalıyız? İki derinliği olan idareci demek. Bir yönüyle talebiye vermesi gerekli olan şeyi eskiler kavli derlerdi. Sözleriyle çok iyi vermesi lazım. Derslerin çok iyi verilmesi lazım. Ben onu iyi verdiğiniz ve vereceğine inancımı koruduğumu ifade ettim size. İyi veriyorsunuz dedim. Yalan çıkarmazsınız, çıkarmıyorsunuz. Çıkarmayacaksınız inşallah. Dersinde başarılı olmayan bir muallim, bir hoca, verdiği şeylerde başarılı olmayan, talebeyi tatmin etmeyen bir hoca, onun kendi duygusu, düşüncesi adına, ruhunun ilhamları adına vereceği şeyleri almada tereddüt yaşar. Bizde derler ki eti ne ki budu ne olsun. Bir kere genel performansı, kabiliyet istidadı açısından onu süzer ve bir de kalkmış bana bir şeyler anlatıyorsun der. Evvela fizik mi veriyor, kimya mı veriyor, matematik mi veriyor? Onu evirip çevirip öyle bir vermeli ki, hipnoz yapıyor gibi talebeyi büyülemeli. Helal olsun sana, gözümün etini ye demeli talebe. Ve sonra da o hoca o talebenin gönlüne girmeli. Çünkü siz o derslerden sonra vereceğiniz şey, hani şimdilerde artı diyorlar, dersi iyi verme, artı gönlüne girme. E başta artıya gelememişsin ki. Bir kere o mevzudaki boşluk çok iyi doldurulması lazım. Sen orada nakıssan, yani artı nakısın karşılığı, negatif. O da zait. Gelememişsen daha, işte o artıyı yapamazsın, gerçekleştiremezsin. Bu meselenin bir yanı. Çok yerde değişik muallim arkadaşlara, başarılı bir muallim dersini evire çevire, dersinde çok rahat olan muallimdir. Mesela bir şey anlatıyorum ben. Diyelim biraz evvel bina dedim ya, bina otuz beş baptan müteşekkildir. Birinci bab şudur, ikinci bab şudur. Birinci derste anlatıyorum ben bunu dersime. İkinci bab şudur, üçüncü bab şudur, bablar şöyle olur, böyle olur.
Dersin öyle bir şemasını veriyorum ki talebeye, buna benim hesabıma göre dersin şu bölümüne iki hafta sonra varacağız. Üçüncü bölümüne şu kadar hafta sonra varacağız. Dördüncü bölümüne şu kadar hafta sonra. Beşinci bölümüne şu kadar hafta sonra varacağız. Şunlar şu. Dersin fihristini sundum ben ona. Ondan sonra da anlatacağım her dersi talebe, dersin zaten kader programını almış. Kader budur zaten. E öyle yazılır. Ondan sonra da siz yaşarken Allah Allah görüyorsanız kaderi tam yazılmış gibi çıktı filan dersiniz. Başta bize o dersin fihristini, şemasını sunduğu gibi aynen sunuyor. Çok hakim derse. Çok inandırıcı olursunuz. Ezberleyecek miyiz onu? Ne yapacaksınız? Yapacaksınız. Ben siz onu yaptığınızı söyledim. Yapıyorsunuz, başarılısınız. Bu meselenin bir yanı, inandırıcı olmak. İkinci yanı, iki yanlı diyoruz bu meseleye. Sizin yaptığınız bu şey tebliğdir. İster okul adına verdiğiniz dersler veya üniversite hazırlık kursu adına verdiğiniz dersler, isterse din adına verdiğiniz şey tebliğdir. Bir de işin temsil yanı vardır. İki yanlı. Temsil bizim meselelerimiz açısından çok önemlidir. Ağzımızla söylediğimiz şeyler Hazreti Pir-i Mugan diyor ki efal ve davranışlarımızla yaşarsak sair dinlerin salikleri küre-i arzın bazı kıtaları İslamiyet'e dehalet edecek diyor. Tebliğ denen şey Kur'an-ı Kerim'in hali hazırdaki mevcudiyeti, sünnetin kitaplardaki mevcudiyeti. Şimdi Allah Resulü kendi vazifesini yapmış mıdır, yapmamış mıdır? Siz deseniz ki şu anda biz onu duymuyoruz. E, Kur'an-ı Kerim var işte evimizde. En mütena muhafazalar içinde. Yatak odalarımızda bile o odada olan şeyler bereketli olsun diye yatağımızın başına asarız. Belki bazılarımız biraz daha hürmetkar. Bunlardan sonrasına siz tırnak içinde biraz ünlem işareti koyabilirsiniz. Sabah evden dışarıya çıkarken öper başımıza koruz, içeri girerken de öper başımıza koruz. Bu bir tür ihtiram tarzıdır. Gerçek ihtiram tarzı mıdır değil midir bilemem. Zannediyorum Kur'an bizden öyle hürmet görüyor ki sahabi onu rüyasında bile görememiştir. Eğer bu bir büyüklükse ben yeminle diyebilirim siz sahabiden büyüksünüz. Yeminle diyebilirim. Ama gerçek büyüklük Kur'an'a hürmet, onun ruhunu, manasını, muhtevasını kavramak, hayata geçirmek. Günümüzde modern ilm, ilmin değerlendirilmesi mevzuyla biraz işletmeyi de alakadar ediyor. Esası bilinen şeyin pratiğe dökülmesi meselesidir. Ve bunu ağzımızla yaparken Bu açıdan bakın bir şey diyeceğim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olarak tebliğini yapmıştır. Fakat tebliğinin o ilahi senaryo diyeceğimiz Kur'an-ı Kerim'i beşerin gözünün önünde en küçük arızaya meydan vermeden yaşamıştır. İşte bu iki yanlı olma demek. Eğer bu ölçüde çok iyi temsil etmiyorsanız inandırıcı olamazsınız. Mesela doğru konuş, Allah'a inan ama davranışlarında inanmış bir adamın tavrı davranışı yok. Ömür gafilane geçiyor. Sana bakan bir insan sende Allah'ı hatırlamıyor. Bakışın çok donuk, çok ölgün, çok renksiz, hiçbir mana ifade etmiyor. Allah gören, Allah bilen, Allah duyan, Allah'a inanan bir insanın bakışındaki mana ve muhteva yok senin o ölgün, o durgun bakışlarında. Yok çehrende bir mana. Yoksa talebeye bir şey veremez. Temsil çok önemlidir. Şu haramdır demişsen, yılandan çıyandan kaçıyor gibi ondan kaçmadıktan sonra çırağına bir şey anlatamazsın. Anlat, anlatamıyorsan şayet Kur'an-ı Kerim diyor ki لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ. Deme, yapmadığınız şeyi ne diye anlatıyorsunuz? Ayıp değil mi? Müessir olmayacak demek. Demek havaya konuşuyorsunuz. İşte bu iki yanlı olma demektir. Namaz diyorsak öyle kılacaksın ki o aç ve susuz bir insanın iftarı bulmuş gibi ciddiyetle eda edilmesi şeklinde yerine getirilmelidir. Evet, oruç tutarken öyle eda edilmelidir. Oh ya Rabbi! Öğleden sonraya girmişsin, hava fevkalade sıcak, bu mevsimde olduğu gibi, dudakların kurumuş. Of be, açlık ne güzel edeceksin. Ruhunda duyacaksın orucu, yaşayacaksın. Oruç olacaksın. Oruç gibi tülleneceksin. Oruç gibi kokacaksın. Oruç gibi bakacaksın. Oruç gibi hilal olup, hayal olup gezeceksin. Oruç gibi sofraya oturacaksın. Zekatını da öyle vereceksin, haccına da öyle gideceksin. İffetini öyle koruyacaksın. Zina haramdır. Elle, gözle, kulakla, dille, dudakla. O zaman yasak edeceksin. Biber dokunmuş gibi ürkeceksin onlardan. Onları eline, gözüne, kulağına, diline, dudağına sürmeden.
Ve dokunmamanın kahramanı olarak yaşayacaksın. Duymamanın, görmemenin kahramanı olarak yaşayacaksın. Temsil. Allah bereketini, yümnünü yaratacak. Söyle yaşama bereketi yok o işin. Tesiri de olmaz. Çünkü sen haddi zatında inandırıcı olamazsın. İki yanlı olma da bu. Derin olma, buğutlu olma demektir. Her zaman bu toplum içinde Kur'an olmuştur. Her zaman Kur'an'ı okuyan da olmuştur. İlahiyat tahsili yapan da olmuştur. En az olan şeye gelince o da temsildir. Eğer yeryüzünde Müslümanlık, inanan insanların onda biri kadar İslam'ı temsil eden insanlar görseydi, bulsaydı, şu anda İslamiyet'in ilerlemesi, mevcut ilerlemenin on katı daha hızlı olacak, daha hızlı gerçekleşecekti. Ama gel gör ki anlatma çok güzel. Ağızda bülbülün dili, bülbülün sesi, fakat gönülde taşınan kobraların, yılanların, çıyanların gönlü ve duyguları. Sizin için değil, talebe için de temsil çok önemli mülahazasıyla temsil dedim.